Korona salgını tüm dünyada küçük işletme, büyük işletme ayırt etmeksizin etkisi altına almışken dünya futbolu da bundan nasibini aldı. Koronavirüs salgını nedeniyle liglerin ertelenmesi kulüpleri büyük bir maddi çıkmaza sürüklüyor. Öyle ki İtalya Futbol Federasyonu Başkanı kulüpleri rahatlatacak bir çalışma yapacaklarını söylerken maaşları düşürmeyi düşünmeliyiz diyor. Olimpik Lyon Başkanı ise futbolcularına maaş ödeyemeyeceğini açıkladı. Şartlar dünya futbolunu ekonomik tedbirler almaya zorlarken uzmanlara göre Avrupa futbolunda bu yılın gelir kaybının 4 milyar euro olması bekleniyor. Böyle bir tabloda gırtlağa kadar borç içinde olan kulüplerimiz için durum çok da iç açıcı değil. Öyle ki Türk kulüpleri salgının başladığı günden itibaren borsada %50 değer kaybetti. Salgın sebebiyle akıbeti belirsiz olan Serie A, La Liga gibi liglerin belli bir süre için değer kaybetmesi de kaçınılmaz gibi duruyor.